Döktüm.
Aferin, bekle şimdi onu karıştıracağız.
Evet.
Karıştır, karıştır, karıştır.
Kakaoyu.
Karıştır, karıştır, karıştır.
Karıştır, karıştır.
Karıştır, karıştır, karıştır. Hadi karıştır, karıştır, karıştır. Sen de karıştır.
Güzel de karıştır.
Güzelce karıştırdım.
Güzel de karıştır.
Şimdi yumurtayı koy bakalım. Şimdi de karıştır.
Karıştır, karıştır.
Karıştır, karıştır, karıştır. Karıştır, karıştır, karıştır. Hadi.
Ama
Hı.
bak koko. Bak çikolata öyle şeker.
Hı hı.
Bak bunlar ne? Karıştır. Şimdi
Şimdi bu.
Onu o da mı şeker?
Bu un.
Un. Evet.
Dikkatlice karıştır.
Tamam.
Yavaş karıştır.
Karıştır,
Hı hı. Dağıtmadan, evet. Karıştır bakalım.
Hayır, hayır, ben karıştırmayacağım.
Ben mi karıştırayım?
Anne karıştırıyor. Ama eline değil. Eli yapıyorum. Ben elime karıştırabilir miyim?
Sen elinle karıştırmak için biraz küçüksün. Biraz daha büyüyünce, tamam mı?
Evet, benim de. Sonra da böyle yaparım.
Hı hı.
Şimdi bunu dökebilirsin.
Ah. Yaptım.
Aferin sana.
Ben çikolata.
Evet, birazdan.
Bana böyle yapabilir miyim?
Birazdan seninle hamuru açacağız. Ve kurabiyelerimize şekiller vereceğiz.
Evet. Evet.
Hadi bunu da dök. Uy.
Bunu çikolata.
Hı hı.
Onu ben yapıyorum.
Hı hı.
Anne biz.
Tamam, ver onu.
Anne şimdi bir heykeli yapabilir miyim?
Çek ellerini.
Çektim. Anne onlar ne? Hamur. Anne benim de hamurum var gibi. Ben de bastırabilir miyim? Anne ben de bastırdım.
Evet, ben şimdi tepsi hazırlayayım, tamam mı?
Ben de.
Şekil verelim, koyalım.
Şimdi benim.
Tepsimiz.
Peki bu ne? Hamur de.
Hamur. Hadi şimdi şekil ver. Bastır şekilleri.
Tamam.
Bastır iyice, bastır.
Bastırıyorum.
Bastır ve böyle alalım bak.
Aa, kalp yaptık.
Anne.
Onu da alalım.
Ben de çiçek yaptım.
Aferin, hadi bir tane daha. Yıldız. Oo.
Yıldız yaptık.
Hadi bakalım.
Bir tane daha
Hı. Çiçek.
Çiçek.
Biraz daha bastırmalısın. Buna bir daha bastır. Bu olmadı.
Bu yeni oldu. Bu yeni oldu.
Hı.
Bu yeni oldu. Bak.
Hadi yap bakalım.
Anne, anne.
Kalp.
Kan bak.
Hadi ay da yapalım mı?
Evet.
Ama bana yardım et.
Tamam. Yardım istiyorsun.
Hı.
Bak. Yaptım.
Böyle yuvarlak da yapalım mı?
Evet. Hadi ben alabilir miyim elimi?
Hı hı. Ay da yaptım.
Onu bunu da alsana.